Bu alıştırmada AutoCAD Mechanical nesne düzenleme özelliklerine bakacağız. Bununla ilgili kullanacağım dosyayı açıyorum. İlk olarak Offset komutu ile başlayalım. Offset komutu AutoCAD'den daha işini aldığınız bir komuttur. Buradaki farklılık ne onu göreceğiz. Öncelikle offset miktarını giriyoruz. Offset miktarını girerken farklı offsetler tek bir seferde tanımlamak için araya özel semboller yerleştiriyorum. Daha sonra iç ve dış olarak nesne işaretledikten sonra hangi tarafa offset olacağını belirtiyorum. AutoCAD Mechanical Join komutu ile nesnelerin birleştirilebilmesi için özel bir araç sunmaktadır. Örneğin burada farklı yerdeki iki nesne seçilerek join komutu ile birleştirilmesi sağlanabilir. Aslında join komutu bir tür uzatma ve kırpma komutlarının benzeri şekilde işlev görebiliyor. Kopyalama işlemi yapalım. Kopyalama işleminde AutoCAD komutuna çok benzer bir şekilde nesneler seçiliyor taşıma noktası seçiliyor ve kopyalama işlemi gerçekleştiriliyor. Burada özel bir komutum var. Bu şerit menüde yer almıyor şu an için. X ve Y de farklı ölçekler vermek için kullanılıyor. Komuta girdikten sonra nesneyi seçiyorum. Temel noktayı işaretliyorum. X için 1.25 y içinde bir ölçeğini tanımlıyorum ve bu şekilde ölçeklendiriyorum. Aynı komutu yeniden çalıştırıyorum. Bu sefer diğer nesneleri işaretliyorum. Temel noktasını seçiyorum. X ekseninde 1 y yönünde 0.75 bu şekilde ölçek tanımlayabilirim. Özel bir komut setimiz daha var. Aynı anda hareket ettirme, kopyalama, döndürme gibi işlemleri aynı anda yapabiliyoruz. Bunların dört farklı versiyonunda buradan ulaşabilirsiniz.